Yeni div yazdım.
Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, sayın okul müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrenciler. Yaklaşık iki yıldır salgın hastalık sürecinde ara vermek zorunda kaldığımız yüz yüze eğitimin bu ilk gününde sizlerle birlikte olmaktan büyük sevinç duyuyor, hoş geldiniz diyoruz. Niğde ODTÜ Okulları olarak amacımız, bireysel özellikleri ortaya çıkararak bilginin ve bilgili insan olmanın önemini kavrayabilen, başarma ve kazanma duygusu yerleşmiş, topluma yönelik proje ve çözümler üretebilen, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, Cumhuriyet'in değerlerine saygılı, ülkesini ve ülkesinin insanını seven, değişen ve gelişen dünya koşullarına rahatlıkla uyum sağlayabilecek bireyler yetiştirebilmektir. Niğde ODTÜ Okulları olarak üstlendiğimiz misyonla yeni eğitim öğretim yılında da başarıdan başarıya koşmayı amaçlıyoruz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, sınıf öğretmenlerimizden Dürdane Can Bulut'un günün anlam ve önemini belirten konuşması, sınıf öğretmen İlkokul Müdürü Sayın Perihan Ertaner'in konuşması, kurucu temsilcisi Sayın Naim Eren'in konuşması, öğretmenlerimizden öğrencilerimize sürpriz, kapanış. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz adına saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Hazır ol.
Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak milli eğitimle olur. Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi de sınıf öğretmenlerimizden Dürdane Canbolat'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer velilerimiz, yönetim kurulumuzun değerli üyeleri, kıymetli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Uzaktan eğitim sürecini geride bıraktığımız, yüz yüze eğitimle başlayacağımız iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı ODTÜ Geliştirme Vakfı Özel Niğde İlkokulu İlköğretim Haftası törenine hoş geldiniz. Pandemi dönemi olarak adlandırdığımız, dünyayı kasıp kavuran zorlu bir sürecin ardından yüz yüze eğitimle çocuklarımıza kavuşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Güçlü sistemiyle, amaç edindiği misyon ve vizyonla geleceğe ışık tutan ve öğretmenlerine verdiği sonsuz destekle bu süreci başarılı bir şekilde tamamlayan ODTÜ ailesinin bir üyesi olmanın gururu içerisindeyim. Değerli konuklar, bu süreç dünyaya çok şey öğretti. Bu süreçte insan sağlığının, güvenin, her şeyin üzerinde olduğunu anladık. Aynı zamanda bu süreç insan sağlığının yanında eğitimli insan varlığının dünyanın kurtuluşu adına ne kadar önemli olduğunu bizlere gösterdi. Bizler de bu bağlamda kurum olarak yürüdüğümüz yolun doğruluğunu ve geleceğe yön veren bireyler yetiştirmek adına ne kadar doğru adımlar attığımızı bir kez daha gördük. İçerisinde bulunduğumuz koşullar bana yapmakta olduğum mesleğin kutsallığını bir kez daha hatırlattı. Bir de bu kutsal görevi gerçekleştirdiğim kurum Niğde ODTÜ Koleji olunca hangi şart olursam olayım bir ailenin gücünü sırtımda hissetmenin güveniyle her şeyi başara-, başarabileceğime olan inancım arttı. Birbiriyle bu kadar işbirliği içerisinde ve özverili bir şekilde çalışan ODTÜ ailesinin üyesi olarak kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum. Bugün yüreklerimizde coşku var, özlem var. Çocuklarımızla atamızı selamladığımız, göz göze, gönül gönüle dünyaları keşfettiğimiz günleri özledik. İşte bugün o gün. Heyecanla tüm çocuklarımızı kucaklıyoruz. Okulumuza hoş geldiniz çocuklar. Teşekkür ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk. İlkokul, İlkokul Müdürümüz Sayın Perihan Ertane'yi konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Yönetim kurulumuzun değerli üyeleri, saygıdeğer velilerimiz, kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. ODTÜ ailesi olarak yeni bir eğitim öğretim yılına adım atmanın heyecanını derinlerde hissederek hepinize hoş geldiniz diyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, salgından dolayı birbirimizden uzakta kaldığımız zor geçen bir yılın ardından sizlerin parlak gözlerini görebilmek, sizlere dokunabilmek, neşenize ve öğrenme merakınıza tanıklık edebilmek ne büyük mutluluk. Unutmayın ki öğrenme merakınız yolunuzu aydınlatan kıymetli bir ışık olacaktır. Bu merak ve heyecanla kendini keşfeden, yenileyen, düşünen ve sorgulayan, canlılara saygı ve sevgi gösteren, Atatürk ülke ve inkılaplarını benimseyen birey olmanın kapısını aralayacağınızdan hiç kuşkumuz yok. Gerek eğitim öğretim ortamlarımız, gerek de yetiştirdiğimiz öğrencilerimizin nitelikleriyle Türkiye'nin önde gelen okulları arasında olmanın gururunu yaşıyoruz. Eğitim sistemimizin temel unsuru olan öğrencilerimizi, öğrenenler arasındaki farklılıkları benimseyen bir ortamda çağdaş yaşamın gerektirdiği bilgi, beceri e, ve değerlerle donatarak paylaşımcı, katılımcı, sorgulayan, özgüveni gelişmiş, üretken, yaratıcı, sorumluluk sahibi, bilimsel düşünceyi ön planda tutan gençler olarak yetiştirmek asıl misyonumuzdur. Bizler bu zor, zorlu süreçte gördük ki ilke edindiğimiz e, bu misyon ve vizyonla ve sonuna kadar güvendiğimiz güçlü eğitim kadromuzla dünyada ya da ülkemizde gerçekleşecek her türlü olumsuz durumla baş edebiliriz. Geçmişten bugüne sürekli olarak hem akademik alanlarda hem de sanat, sosyal ve sportif alanlarda başarımız artmış, artmaya devam edecektir. Bu başarılarda öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ve velilerimizin katkısı büyüktür. Bu katkılarından dolayı kıymetli öğretmenlerime ve velilerime teşekkürü bir borç biliyorum. Yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin bu keyifli yolculuğa hazır olduklarına inanıyor. Hepinize sağlıkla geçireceğimiz başarılarla dolu bir yıl diliyorum.
Sayın Perihan Ertenli'ye teşekkür ederiz. En büyük savaş, cahilliğe karşı yapılan savaştır. Mustafa Kemal Atatürk. Konuşmasını yapmak üzere kurucu temsilcimiz Sayın Naim Erem'i kürsüye davet ediyorum.
Yönetim kurullarımızın sayın başkan ve üyeleri, sayın velilerimiz, sevgili öğretmen ve öğrencilerimiz. İki yıla yakın bir süredir devam eden salgın hastalık süresince ara vermek zorunda kaldığımız yüz yüze eğitime bugün yeniden başlamanın heyecan ve mutluluğu içindeyiz. Bildiğiniz gibi pandemi henüz bitmiş değil. Tam aksine varyantları ile toplum sağlığını etkilemeye devam ediyor. Virüs karşısında avantajımız çeşitli aşıların bulunmuş ve insanlarımızın çoğunun da aşılanmış olmasıdır. Biz okullarımızda baştan itibaren gerekli tüm önlemleri aldık ve günün koşulları gerektirdiği ek önlemleri de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ders yılında başlıyoruz. Eğitim öğretimin yüz yüze devam edebilmesinin koruyucu önlemlere uyulmasına bağlı olduğunu biliyoruz ve herkesin gereken hassasiyeti göstermesini bekliyoruz. Eğitim öğretim sadece bireylerin kendi gelecekleri için değil, ülkenin ekonomik kalkınması için de elzemdir. İyi bir eğitim olmadan ekonomik kalkınma da olmuyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz kendi ikballerinin yanı sıra ülkemizin refah düzeyinin yükselebilmesi için de okumak zorundadırlar. Onlara verebileceğimiz en iyi eğitim ortamını ve eğitimi vermek için çırpınan yönetim kurullarımız ve okul müdürlerimizin bu çabalarının takdir edileceğini ve destekleyeceğini umar, yeni ders yılının sağlık ve başarılar getirmesini dilerim.
Sayın Naim Erim'e teşekkür ederiz. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi tek bir şeye ihtiyacımız vardır, çalışkan olmak. Şimdi alkışlarınızla değerli öğretmen kadromuzu sürprizlerini sunmak için buraya davet ediyorum.
Evet. Ve şimdi öğretmenlerimiz hoş geldiniz şarkıları ile sizlerle.
Sizler olmadan okulumuz bomboştu. Koridorlar, sınıflar sessizlikle boğuştu. İşte şimdi geldiniz, bizleri mutlu ettiniz. ODTÜ yuvamıza hoş geldiniz. Sizsiz okulumuzun hiç tadı tuzu yoktu. Neşemiz de olmadan sanki her yer bomboştu. İşte şimdi geldiniz, bizleri mutlu ettiniz. ODTÜ yuvamıza hoş geldiniz. Sizin sesiniz bize huzurun sesi oldu. Kavuştuk ve güçlendik, ODTÜ'ye güneş doğdu. İşte şimdi geldiniz, bizleri mutlu ettiniz. ODTÜ yuvamıza hoş geldiniz. Lay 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 lay.
Hey, günaydın çocuklar, hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey,
Günaydın çocuklar, sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. O yüzden bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz, renkler de renkler sizin olsun. Gününüz renkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, günaydın çocuklar. Gökyüzü neden mavi düşündünüz mü? Başak sarı, çim yeşil, her şeyin bir rengi var. Değişmez doğanın dengesi. Mor, turuncu, sarı, eflatun, pembe, haki, çamur bile kahverengi.
Yeni eğitim öğretim yılımızın başarı ve mutluluk içerisinde geçmesini diler. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Renkler de renkler sizin olsun, gününü gökler, bırakın renkleri çocuklara. Uzakta bir ülkede insan
Yine yol göründü gurbete. Rüzgar değil yapraklar.